Herkese merhaba. İtirafhane kanalına hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Her şey kötü gidişim, günün başladığı G C N'mi hatırladıkça sade ve mur sevindik bir şekilde üniversiteye doğru gittiğim, tercih ettiğim bölümü severek okuyor, dersi bitmesini sabırsızlıkla bekliyor, ke kızı arkadaşım olarak beğendiğim yaşın, çok naif ve nazik bir kızdı ve konuşurken hep gülümsemeni istemeden kıçını küçük büçküğünü yanına çekip onu sıkar. Birçok kişinin onu sevdiğini biliyordum ama ilerlemeye gitmek istemiyordum. Selin'in arkadaşlık kapısından içeriye girebileceğim bir kız olmadığını biliyordu ve onu ciddiyetle sevindirebileceğim ve ona evlilik teklifinde bulunabileceğim bir durumda evet cevabını alabileceğim. Onun beni sevdiğini biliyordum ve bu onu dikkatlice güldüğünde görebiliyordum. Ve hatta yanımda oturduğunda not almışken ellerini titrettiğini fark ediyordum ve sınıfın tüm zamanı stresliydi. Her zaman bu kadar utangaç ve bu kadar basit bir kız olmasına rağmen benim için çekiciydi. Hayatımda hiç sıra dışı davranmamıştım. İlk dönemlerde birkaç insanla arkadaş olmuştum ama sadece telefonda ve sohbetlerle ve sonra ilişkilerimiz kesildi ve ne yaptığımı yapmayarak kural dışına çıktığımda kesinlikle bu kadar güzel bir kız, Selin'i bu kadar hoşuma gitmişti. O gün Selin'le dersim vardı ve mutlu ve neşeli bir şekilde üniversiteye doğru giderken genel çaldı. Genel şirketinde işimin altında çalışıyordum ve her işini sanki sağ koluydu bana devrediyordu. O gün bana bazı çok önemli belgeler ve dosyaların evde bırakıldığını ve onları getirmem gerektiğini söyledi. Selin'le dersime ulaşmak istiyordum ama çok acelesi vardı ve onları mutlaka getirmem gerektiğini söylediğinde rotamı değiştirdim ve sınıfı kaçırdım. Evine vardığımda amcam tekrar beni aradı ve Yıldız'ın karısının uyuduğunu ve anahtar ve çantandan alıp içeri girmemi söyledi ve onu uyandırmamam gerektiğini söyledi. Aynı şeyi yaptım ve çok sessizce eve girdim. Keşke olmasaydım ve en azından o şartlarda yakalanmasaydım. İçeri girdiğimde amcamın ve yengesinin yatak odasından kötü sesler duydum ve hemen kapının önünde ayakım kaydı. O kadar derinlemesine ve sesleri yüksekti ki beni duyamadılar. Şok oldum ve daha da ileri gittim. Sanki evde birinin varlığını fark ettiler ve Yıldız odadan dışarı çıktı ve ne yaptıkları açıktı. Beni görünce şaşırdı ilk önce ve sonra hala kurumuş haldeydim. Elimi tuttu ve yatak odası yönüne çekti. Direnmeye çalıştım ama hayatımda hiç böyle bir durumla karşılaşmadım. İmkansızdı ve Yıldız'ın ve yaklaşık kırk yaşındaki bir adamın baskısıyla yumuşadım ve onlarla ilişki kurmaya razı oldum. Bir saatlik bir süre zarfında ne yaptığımı anlamadım ve hayatımı kendi ellerimle mahvetmiştim. Sonrasında Yıldız'ın benden para istemeleri başlamıştı ve istedikleri zaman amcamı ve beni dışarıda dolandırıp eğlendiriyordu. Şirketteyken amcamın yanında olup dikkatimi oradan çekmemeye çalışıyordum.
Çok zor ve kötü bir durumdu ve hatta o günün bir anında pişman oldum ama artık işe yaramıyordu. Yıldız'a bırak beni ya da amcama giderim dediğimde gitmek istemediğini söylüyordu. Git ve ona söyle, senin saygınlığın ailede kalır ve ben oradan boşanır ve yeni bir hayat kurarım. Senin göreceklerinden çok daha fazlasını yaşayacaksın ve artık ebeveynlerinin gözünde bile beni tehdit edemezsin. Haklıydı. Bu olayın en çok kadının onurunu etkilediği doğruydu. Ama durumumuz farklıydı ve eğer ailemizde dini bir şekilde kabul edilmeyen biri fark etseydi, beni hiç eskisi gibi görmezlerdi ve tüm aile onurumuz giderdi. Yıldız'ı hiç sevmezdim. Güzelliği nedeniyle her zaman herkesin ilgisini çekti ama ben ondan negatif bir his alıyordum ve şimdi neyin ne olduğunu ve neden ondan rahatsız olduğumu anlamıştım. Her zaman içimde güçlü bir his vardı ve bu işin sonunun kötü biteceğini biliyordum ve öyle oldu. Bunun üzerine iki ay sonra Yıldız'ın hamile olduğunu ortaya çıkarmamak için her şeyi Yıldız için yaptım. Ancak Yıldız'ın amcamla sorunları olduğunu bilmiyordum. Amcam Yıldız'ın hamile olduğunu öğrendiğinde tüm aile içinde bir kaos çıktı. Çünkü amcam birkaç kez denedikten ve Yıldız hamile kalmadıktan sonra test yaptırmış ve çocuk sahibi olamayacağını anladı ve Yıldız'ın ondan hamile olması mümkün değildi. Bu yüzden Yıldız'ın amcama ihanet haberleri her yere yayıldı. Bebeğin benden olmadığını biliyordum ama bir şey yapamazdım ve sadece Yıldız'dan yaşadığım hadiseleri tekrar açmamasını ve hayatımı mahvetmemesini istedim. Ama Yıldız diğer insanlardan çok daha kötüydü ve herkese benim ona gittiğimi ve onunla ilişkim olduğunu söyledi. Bunu amcamızın eve gelip beni dövmesiyle öğrendim ve kafamda ağrılarıyla uğraşırken ve ağzımdan akan kanla boğuşurken kendi acılarıma ve ebeveynlerimin ne kadar sarsıldığına odaklandım ve annem ağlayarak amcanın beni bırakmasını rica etti. Babam o kadar sarsılmıştı ki kurutulmuştu ve bu olay onları bile sarsacak bir durumdu. İki ay önce kabusları gerçeğe dönüştü. Sonra amca o gün ailemizi evimizden bin türlü küfürler ve beddualarla kovduğunda annem beni lanetleyip sütümü haram ettiğini söyledi ve babam da yarına kadar bana vakti verdi, evden gitmemi istedi ve artık hiç gözlerinin içine bakmamam gerektiğini söyledi. Anlıyorlardı. Bu kadar aşağılamak aile için ölümden beterdi ve eğer ben ölseydim onlara şu ankinden daha az hasar vermiş olurdu. Bu yüzden onlara verdiğim hak yüzünden hemen eşyalarımı topladım ve evimizden çıktım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Her şey yok olmuştu. Paramı harcamadan önce kendim için bir yurt kiraladım ve beş kişiyle aynı odada kaldım. Birkaç günüm kötüydü. Ta ki duramayacağımı anlayana kadar ve kendimi toparlamam gerektiğini fark ettim. Bu yüzden iş aramaya başladım. Her zaman düşündüğümün tam tersi, iş olduğunu ve insanların bahane uydurarak Söylemeye çalıştıklarını düşündüm. Öğrenci olduğum için, sabahları derslerim olduğu için çalışabileceğim uygun bir iş bulamadım. Ta ki sonunda yurda yakın bir kafede kasaya sorumluluk alana kadar. Birkaç vardiya çalıştıktan sonra karar verdim ki üniversiteye döneceğim. Selin için özlemiştim ve üniversiteye gittiğimde tuhaf bakışlar fark ettim. Sınıf arkadaşlarım bana tuhaf davranmaya başladılar. Bunların nedeni ve bu kadar çabuk üniversiteye geri dönüşünün sebebi hakkında hiçbir fikrim yoktu. Fakat amcamın kızının aynı üniversitede farklı bir bölümde okuduğunu hiç hatırlamıyordum. Onlarla yakın ilişki kurmamış olmam bu konuda hiçbir fikrim olmamasına sebep olmuştu ve sanki o grupla hiçbir ilişkim yokmuş gibi hissettiriyordu. Bu olaylar yavaş yavaş sınıf arkadaşlarıma da ulaşmıştı ve Selin'i görünce içim alev aldı. Selin'in benden umutsuz olduğunu hissettim. Yıkık dökük bir hali vardı. Gerçekten hiçbir şey olmamıştı aramızda. Ama hem ben ondan hoşlanıyordum hem de o benden hoşlandığını hissediyordum. Bir gün birbirimize yakın olacağımızı biliyorduk ama artık böyle bir şansımız yoktu. Arkamda korkunç bir söylenti olduğundan, amcamın karısının benden çocuk sahibi olamayacağı söylentisi olduğundan dolayı Selin artık beni kabul etmeyecekti. İşte böyle oldu. Hayatımın en zor günlerini geçirirken Selin adaylığından bir diğer çocuğun sesi kulağıma geldi. O kadar sinirlendim ki intikam moduna girdim. İçimdeki tüm acıları ve ıstıraplarından intikam almamı istedi. Bir an bile huzur bulamadım. Her gün işe giderken ve ders sırasında oturduğum her saat aklımın bir köşesinde neden ailelerin emir sahibi olmam gerektiği, Selin'in emir sahibi olması gerektiği ve yurttaki yaşamımın nasıl kötüleşeceği ve gece yarısına kadar çalışmak zorunda kalacağımı düşündüm ve Yıldız, benimki gibi bir çocuk, ona bir şans verilmişti. Hayatımın bu kadar kötü olmasından üzgün ve öfkeliydim. Evet, o an yanlışımdı ama pişmandım, tuzaklara düşmüş, bir saatlik bir eğlenceye kapılmıştım ve ondan sonra hayatımı riske atmaya hazırdım. Ama işler çok geç olmuştu. Tekrar kendimi toparlamaya çalıştım. Ama bu hikayenin üniversiteye yayılması ve Selin'i kaybetmem ve hayatımı mahveden Yıldız ile tekrar yola çıkmam için beni sakinleştirmedi. İşte o zaman intikam almak için yola çıktım. İntikam için atacağım ilk adım Yıldız'ı bulmaktı ve hala eski işine devam etmeye ve ihanet etmeye devam ettiğini dua ediyordum. Ve işte öğlen, derslerin ardından ve işe gitmeden önce birkaç saat boş vaktim vardı ve hepsini onun evinin önünde geçirirdim. İçime işin öfkesiyle gözlerimi kapattım. Acaba o gün Yıldız'ı evine göremez miydim? Bir süre hiçbir haber yoktu ve yavaş yavaş umutsuzluğa kapılıyordum ve Yıldız bir insan olmuştu ve hayatını tekrar amcasıyla birleştirmeye ve ondan uzak durmamı sağlamaya hazırlanıyordu. Beni ise daima talihsiz bırakmaya.
Ama son günlerde aynı adamı tekrar gördüm. O beni görmedi, ben onu gördüğümde birkaç fotoğrafını cep telefonumla çektim ama bu tam bir kanıt değildi. Amcamın yanına gitsem bile göstermeye yetecek bir kanıtım yoktu. Sonrasında bina içine girince amcamın evine gitmişler ve Yıldız'ın varlığı yokmuş. O yüzden yapabileceğim tek şey bir kez daha onun bileğinden çekiştirip bu sefer kendi amcamın evine göndermek oldu ki kendi gözleriyle gerçeği görsün. Bir anonim hat aldım ve birkaç gün sonra tekrar aradım. Sonunda o adam tekrar amcamın karısının evine gitti. Anonim hat ile amcamı arayıp eğer hayatının gerçeklerini, evlilik hayatının ve eşinin Yıldız'ın asıl karakterini görmek istiyorsan hemen haber vermeden ve çok hızlı bir şekilde şimdi gelmelisin dedim. Bu mesajdan sonra herkes beni aramaya başladı, kim olduğumu görmek için ama cevap vermedim ve hatı kapattım. Tam yirmi dakika sonra herkes evin kapısının önündeydi ve amcamın tekrar hayatının en kötü darbelerinden birini yaşayacağını görmek beni üzgün etti. Beni bir aldatıcı olarak gördüğünü biliyordum. Suçu kendinde değildi. Hikayeler ve yalanlar Yıldız'ın söyledikleriydi. Ama Yıldız'ı tanımalıydım. Amcamın Yıldız'ı çok sevdiğini biliyordum ve belki de bu olaydan sonra çok üzülecekti. Ama gerçeği öğrenme hakkı vardı ve amcamın bu kadar hile ve yalanı duymasından sonra beş dakika sonra yukarı çıktığımda babasının sesini işittim ve diğer taraftan Yıldız'ın çığlıklarını duydum. Rolümün belli olduğunu ve her şeyin ortaya çıktığını anladım. Sonra oradan huzurla ayrıldım. Ayrıldı ve ben hemen hemen intikamımı almıştım ve içimdeki öfke bir şekilde geçmişti ama yaşadığım hüzün hiçbir şekilde gitmiyordu. Ben Selin ve ailemi kaybetmiştim. Evet, Yıldız'ın hayatı da mahvolmuştu ve herkes onu bile bir kuruş dahi vermeden sokağa atmıştı ve ona başını sokacak çatı bulmaya layıksın, yap şunu bunu demişti. Ama yine de ihanetim herkese anlaşılmıştı ve ailem hiçbir zaman benimle tamam olmuyorlardı. Şimdi ne motivasyonum vardı ne de aşk, günümü gecemi umutsuz ve bir arzusuz şekilde geçiriyordum. Artık hayatımın hiç iyi olmayacağını düşünüyordum ve tüm umutlarımı kaybetmiştim. Diplomamı, lisansımı bir süre sonra aldım ve daha iyi bir işe başlayabildim ve birkaç ay çalıştıktan sonra kendim için bir suite kiraladım. Hayatım çok sıkıcı ve üzücüydü. Hiç arkadaşım yoktu, hiç tanıdığım ya da dostum yoktu ve gecelerimi yalnız geçiriyordum ve gün boyunca gördüğüm tek insanlar iş arkadaşlarımdı ve onlarla bile çok samimi değildim. Geçmiş olaylar beni etkilemişti. Diğerleriyle iletişim kurmak benim için zordu. Ama bir süre sonra yeni bir şirket aldığımda özel bir ilgi fark ettim aramızdaki kız arasında. Çünkü o kızın Selin'e çok benzediğini fark ettim. Aynı hava ve masumiyeti vardı. Değiştiğimi biliyordum ve artık bir daha geçmişte yaptığım gibi hiçbir zaman yapmayacağımı biliyordum. Bu yüzden kendimi yeni bir başlangıca layık gördüm Ve o kızın Gizem olduğunu öğrendiğimde benden hoşlandığını hissettim, dostluk isteklerimde bulundum ve o da eğer altı ay sonra birbirimize uyar ve uygun olursak ileri gitmek istediğimi söyledim. O, ilişkileri belirsiz olan bir ilişkiye girmeyi kabul etmedi ve ben de tamam dedim ve birkaç hafta sonra evlilik şartlarını açıkladım. Gizem ile evlenmek istedim. Gizem bir mucizeydi, beklemiyordum ve bir yıl içinde hayatımı o kadar değiştirmişti ki kendimi dünyadaki en mutlu adam olarak hissediyordum. Geçmiş olayları unutmuştum ve tüm konsantrasyonum ve düşüncem onu mutlu etmek üzerineydi. Çünkü onu hak ettiğimi biliyordum ve bu mutluluğumu kaybetmek istemedim. Birlikte Gizem'le geçireceğim yıllar için bazen ailem hakkında düşünürdüm ve onlara anonim olarak hediye ve çiçek gönderirdim ama biliyordum ki eğer içtenlikle de olsa onlar özlem duymaktan ve üzgün olmaktan vazgeçebilirlerdi. Çünkü geçmişte yaşanan ıslaklık vakası yüzünden artık beni kabul edemezlerdi ve bu yüzden uzaktan onların durumunu kontrol ederdim ve bu benim için yeterliydi ve her zaman kalbimde onları hatırlardım. Çok daha önce beklediğimizden hızlı bir şekilde Gizem hamile kaldı ve hayatımız benimle çok benzer olan çok şirin bir oğlan çocuğunu dünyaya getirerek tamamlandı. O kadar mutlu ve şanslıydım ki böyle bir mutluluğa dair asla aklımdan geçirmemiştim. Bir tek sorunum vardı, birkaç yıl önce başımdan geçen olaydı. Bir gün başıma gelen bir hadise sonucu amca dayı evine gittim. Amca beni görünce hiç konuşmak istemiyordu ama o gün olanları anlattım ve çok direndim. Ama şimdi sen Yıldız'ı tanıyorsun, ne tür bir durumda olduğumu bilmelisin. O zamanlar çok zayıftım ve hayatımda hiç böyle durumlarla karşılaşmamıştım ve baştan çıkarıldım. Sonra pişman oldum ve özür dilemeye karar verdim ama cesaret edemedim ve utançla dolmuşken bile onurumu korudum. Başlangıçta senin için Yıldız'ı elimle veren kişi benim çünkü senin gibi bir kadınla böyle bir hayatı hayal etmedim. Amca biraz etkilenmiş görünüyordu ve sonunda kabul etti. Sonra çocuğum ve eşimle annem ve babamın evine gittim ve onlar da benden biraz uzaklaştılar. Ailemle ilişkim asla eskisi gibi olmadı ama yanlarında olmanın mutluluğuyla en mutlu günlerimi yaşadım.
Böylelikle bu hikayenin de sonuna geldik. Umarım ki bu hikayeden güzel bir örnek alırsınız. Ve bizi like ve abone ile ve komentlerinize bizim bizim sorunlarımızı anlatıp ve onları düzeltmek için yardım edersiniz. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.